Bismillahirrahmanirrahim. Bir Hintlinin başına bela olan bir iş yüzünden arkadaşı ile kavga etmesi. 4 Hintli Müslüman bir mescide girdiler. İbadet etmek için rükûya vardılar, secde ettiler. Her biri niyet etti, tekbir getirdi. Kendi noksanlarının, hatalarının idraki içinde hulus ile candan yakararak namaza başladılar. Bu sırada mescidin müezzini geldi. Namaz kılan Hintlilerden biri kendisinin namazda olduğunu unutarak "Ey müezzin" dedi. "Ezanı okudun mu yoksa daha vakit var mı?" Öbür Hintli de namaz içinde olduğu halde "Sus be kardeşim, söz söyledin, namazın bozuldu" diye söylendi. Üçüncü Hintli ikincisine "Amca" dedi. "Ona ne kusur buluyorsun? Sen de söz söyledin, sen kendine bak, öğüdü kendine ver." Dördüncüsü, "Allah'a hamdolsun ki üçünüz gibi ben kuyuya düşmedim. Yani ben konuşarak namazımı bozmadım" dedi. Böylece dördünün de namazı bozuldu. Şunun bunun hatasını, ayıbını görüp söyleyenler, ayıbı olanlardan daha çok yol kaybederler, sapıklığa düşerler. Kendi ayıbını gören can ne mutlu bir candır. Bir kimse birinin ayıbını görse onu kendi satın almış olur. Çünkü insanın yarısı, yani nefsi ve maddi yönü ayıplık ve kusur alemi olan bu dünyadadır. Öbür yarısı, yani ruhani ve manevi yönü ise gayb alemindedir. Madem ki senin başında nefsani huylardan ve hayvani ahlaktan birçok manevi hastalıklar vardır, merhemini kendi başına sürmen gerektir. Kendi kusurlarını görmek, kendini ayıplamak, o ayıbın merhemi ve ilacıdır. Bir kimse işlediği suçlarla kırık ve dökük bir hale gelir ve öyle olduğuna tam olarak vicdanen inanırsa, bir kavmin azizi zelil olursa ona acıyın hadisini yaşamış olur. Şerhimiz var. Bir hadisi şerifte şöyle buyrulur. 3 kişiye acıyın. Biri bir kavmin eşrafından, yani ünlü kişilerinden iken hakir olana, alçalana, bir kavmin zengini iken fakir, yoksul düşene, üçüncüsü de bilgisizler elinde oyuncak olan bilgine. Mesnevi Şerhi Cilt 2 sayfa 239. Devam ediyoruz. Bir müminde gördüğün kusur ve ayıp sende yok ise emin olma, kendine güvenme. Olabilir ki o ayıbı sen de işleyebilirsin, senden de o ayıp halka yayılır. Şerhimiz var. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadislerinde şöyle buyurmuştur. Bir kimse din kardeşini bir günah dolayısıyla ayıplarsa ölmeden evvel mutlaka o günahı işler. Yani kardeşini bir ayıpla kınayan o ayıp işi işlemeden ölmez.
Şeytan yıllarca iyi bir adla ömür sürdü. Azazil diye melekler arasında aziz ve muhterem tutuldu. Fakat sonra rezil-ü rüsva oldu. Bak da gör adı neydi, ne oldu?